Ah, Filiz'im vallahi ellerine sağlık.
Oh, afiyet olsun. Yani şu sofraya şöyle ağız tadıyla yeniden oturduk ya, Allah'ım başka bir şey istemem.
Çok badireler atlattık ama.
Ya ben iyi niyetle yaklaşayım derken neler geldi başıma. Kadının içinden canavar çıktı resmen. Ha, perişan oldum ya, ben alışık değilim böyle şeylere.
Neyse ya boş ver. Geçti gitti. Tamam sen de üzerine gitme artık. Kadından da uzak dur. Aman şu konu kapansın tamamen bitsin ya.
Aman bırak, ben dersimi aldım zaten, bir daha yanına bile yanaşmam. Ne çirkef şeymiş ya. Aa, kim ki sabah sabah bu saatte? Ah, hatırladım. Bahçıvanı çağırmıştım. Budanacak bir şeyler var bahçede, bazı ağaçlar. Dur ben bakayım hemen. Buyurun.
Filiz Başka.
Gülnaz Başkaya.
Benim.
Hakkınızda şikayet var.
Karakola gelmeniz gerekecek.
Sultanım.
Ne? Hasan. Hasan beni götürüyorlar.
Gir.
Buyurun komiserim.
Sağ ol.
Bakın memur bey, ben e, tekrar söylemek istiyorum. E, Feryal Hanım'la konuşmaya gittim ben kendisinin evine. Fakat bir aksilik oldu ve merdivenden düştü.
Feryal Hanım sizden şikayetçi ve onu kasten merdivenlerden ittiğinizi söylüyor.
Hayır, hayır ben itmedim. Kendisi dengesini kaybedip düştü. Hatta ben düşmesin diye tutmaya çalıştım. Yani memur bey, ya ben böyle şiddet yanlısı bir insan değilim. Ha ben yani çocuklarıma dahi bugüne kadar bir fiske vurmuşluğum yok. Kime isterseniz sorabilirsiniz beni.
Feryal Hanım sizden de şikayetçi olmuş.
Aa, ya olabilir mi böyle bir şey? Ben olay esnasında orada bile değildim yani. Sonra arabuluculuk yapmak için gittim. Ayrıca ben Feryal Hanım'ın çok büyük bir hayranıyım. Evimde baş köşede böyle şeyi var, e, fotoğrafı var. İsterseniz gidin bakın.
Şimdi komiserim, bu işte benim eşim ve kız kardeşim suçlu değil. Ben buna şahsen kefilim. Bir böyle yanlış anlaşılma olmuş, bir tartışma olmuş falan. Bu iş büyümeden yani bitirelim bu işi.
Feryal Hanım'ın şikayetini geri çekmesi için ikna edin o zaman. Yoksa durum pek parlak değil.
Oh, Hasan, ne yapacağız Hasan?
Ben biliyorum ne yapacağımı da işte yerim dar.
Gülnaz.
Tamam abi.
Tamam komiserim, ben Feryal Hanım'a gider ricacı olurum herhalde, beni de kırmaz yani.
Evet doğru doğru. Ee, eşimi kırmaz, doğru söylüyor. Nedir başımıza gelenler ya?
Hasan Bey bir konuşsun o zaman. Ona göre işlemleri sürdürelim. Filiz Hanım'ın daha önce bir suç geçmişi yok. Gülnaz Hanım da sizin kardeşiniz olduğundan şu an bir işlem yapmıyorum. Ama bir an önce şikayeti geri çektirin.
Evet.
Senin geçmiş karanlık tabii.
Abla bu durumda laf sokman hoş değil.
Ama doğru söylüyorum yani.
Ama doğru filan da yani yeri.
Tamam.
Şimdi burası yeri değil, hadi.
Tamam, tamam. Yapma.
Tamam komiserim, ben e, Feryal Hanım'a gidip ricacı olacağım.
İfadenizi imzalayın.
Ha.
Ben alayım.
Bu da senin.
Bu da benim ha şöyle.
Ha kalem alayım.
Bunu şey yaparım. Şuraya atacaksın, şuraya arama ben biliyorum.
Ha.
Ha, koydum.
Doğru değil mi?
Doğru doğru orası.
Sen de öyle. Ha.
Okuduk biz de verdik.
Evet. Buyurun.